Merhabalar, bugün sizi Tuvalı yazar Galsan Tschinag'ın dünyasına, BİZEN adında küçük bir çocuğun hem yürek burkan hem de bir o kadar güçlü öyküsüne götüreceğiz. Hazırsanız bu etkileyici hikayenin derinliklerine birlikte dalalım. Hikaye işte bu cümleyle başlıyor. Sadece üç kelime. Kasvetli bir sessizlik. Yazar bizi daha ilk andan itibaren geniş, uçsuz bucaksız ama bir o kadar da hüzünlü bir coğrafyanın tam ortasına bırakıyor. Ve işte kahramanımız Bizen'le tanışıyoruz. O, genç bir çoban çocuk. Ama zihnini meşgul eden çok büyük bir derdi var. Annesi hasta. Yine de bu endişenin içinde tutunduğu sımsıcak bir umut var. Peki bu umudun adı ne? Oa. Tam iki yıldır görmediği küçük kardeşinin yakında dönecek olması, Bizen'in o anki dünyasındaki tek güneş ışığı. Yine de aklının bir köşesinde hep o soru var. Küçücük kardeşi neden ondan bu kadar uzağa gönderildi ki? Bizen'in dünyası aslında çok basit, bir yanda hayvanlarına olan sorumluluğu, diğer yanda ailesine duyduğu o derin sevgi. Ama işte o sabah her şey değişiyor. Babası hasta annesine doktor bulmak için yola çıkınca koskoca bir sürünün ve bir ailenin sorumluluğu Bizen'in minicik omuzlarına kalıyor. Ama bu koca dünyada yapayalnız değil. Onun daimi bir yoldaşı var. Köpeği Menkir. Menkir sıradan bir köpek değil. O, Kara Dağların o sonsuz boşluğunda Bizen'in hem en yakın arkadaşı, hem akıl hocası, hem de onu her şeyden koruyan sadık bir bekçisi. Gün ilerliyor ve Bizen sürüyü otlatmaya devam ediyor. Her şey sakin, her şey yolunda gibi ama bu fırtına öncesi sessizlik. Ufukta birazdan kopacak kıyametin işaretleri yavaş yavaş birikiyor. Tam da o gerilimin ortasında küçücük bir mucize yaşanıyor. Bir kuzu doğuyor. Bizen, Karburun adını verdiği bu minicik, narin canlılığı alıp heybesine koyuyor. Sanki yaklaşan o büyük tehlikeye karşı inatla direnen bir umut ışığı gibi. İlk kar taneleri o kadar güzel, o kadar masum yağıyor ki neredeyse huzur verici bir manzara var. Rüzgarın olmamasına güvenen Bizen, işte o an kaderini değiştirecek o kararı veriyor, sürüyle birlikte ovada biraz daha kalacak. Ve sonra bir anda her şey tersine dönüyor. Kuzeyden esen o hain rüzgar, o masalsı kar yağışını alıp göz gözü görmeyen, uğuldayan bir tipiye çeviriyor. İşte o an tam bir kaos başlıyor. Bizen ve vefalı dostu Menkir, panik içinde kaçışan sürüyü güvenli ağıla döndürmek için canlarını dişlerine takıyorlar. Ama doğanın o ezici gücü karşısında ne kadar direnebilirler ki? Fırtınanın o sağır edici uğultusunun içinde duyulan tek bir ses var, o da Bizen'in çaresiz çığlığı. Vak! Hu hu! Vak! Hu hu! Bu ses devasa bir fırtınanın yutmaya çalıştığı küçücük bir çocuğun sesi. Son bir çırpınışla şapkasını ve kalın giysisini çıkarıp sallayarak hayvanları korkutup geri döndürmeye çalışıyor.
Ama nafile. Azgın rüzgar ikisini de elinden kapıp alıyor. Bizen artık o dondurucu soğuğun karşısında tamamen çıplak ve savunmasız. Ve hikaye maalesef en acı, en yıkıcı noktasına işte burada geliyor. Göz gözü görmeyen o kargaşada küçücük bir an, yorgun ayağının bir çukura girmesiyle her şey bitiyor. Kurtarmak için hayatını ortaya koyduğu sürü farkında bile olmadan ona ezip geçiyor. Ve yağan kar her şeyin üzerine sessizce örtüyor. Ama biri var ki pes etmiyor. Menkir. Bizen'in kaybolduğunu anlıyor, deli gibi karı eşeleyip onu buluyor. Önce yardım çağırmak için boş yurda koşuyor, kimseyi bulamayınca geri dönüyor. Ve son bir sadakat yeminiyle küçük dostunun üzerine uzanıp kendi bedeniyle onu ısıtmaya çalışıyor. Beyhude ama bir o kadar da yüce bir çaba. Baba eve döndüğünde ise onu bir kabus bekliyor. Karısı ateşler içinde, oğluysa ortada yok. İşte bu zaman çizelgesi bir babanın bütün gece o fırtınanın içinde oğlunu nasıl umutsuzca aradığını ve günün ilk ışıklarıyla o kahredici gerçekle nasıl yüzleştiğini anlatıyor. Ve onları, evet, onları birlikte buluyor. Küçük omuzlarına yetişkin sorumluluğu yüklenen o çocuk ile son nefesine kadar onu yalnız bırakmayan sadık dostu, karın altında birbirlerine sarılmış yatıyorlar. Bizen'in öyküsü çok kısa, çok trajik ama geride bıraktığı izler o fırtınadan bile daha güçlü. Bu hikaye bize aslında ne anlatıyor? Bir yanda bir çocuğun sorgusuz sualsiz üstlendiği o ağır görev bilinci var. Diğer yandaysa doğanın hem büyüleyici hem de bir o kadar acımasız olabilen gücü. Ve tabii ki her şeyin bittiği yerde bile bitmeyen o sarsılmaz sadakat. Yani Bizen'in bu kısacık hikayesi bize hap gibi cevaplar vermiyor. Tam tersi. Bizi masumiyetin, görevin ve dünyanın en ücra köşelerinde kimsenin haberi olmadan yaşanan sessiz trajedilerin ne anlama geldiği sorusuyla baş başa bırakıyor.